Kaçırdınız.
Şafak operasyonunu kaçırdım evet.
Şafak operasyonu ve şafak operasyonu önemli bir operasyon.
Bir şey diyeceğim, Şafak sesi çıkmadı.
Şafak'ın işi bitmiş.
Şafak
Selam.
Çığlık atmıyordu.
Şafak'ın sesi çıkmaz canım. Doruk fighter değil zaten. Doruk hater o. Benden nefret ediyor. Yap şimdi gideyim hani o modda.
Ne bileyim, çığlık atıyordu ya, şaşırdım.
yoksa oyunlar.
Selam. İkinci selam oldu bu. Şakkadan videolarına hoş geldiniz. Videoya bir dakika ara verip Yusuf koyarsın bu bölümü. Bir duyuru yapacağım. Reklam değil, korkmayın. Ve gerçekten bir dakika sürmez bile. Instagram adresimi şuraya koyuyoruz. O Instagram adresimden bir arşiv şeklinde datayı toplayacağız. Data dediğimde şu. Sizin sorularınızı istiyorum. Tam tercih dönemindeyiz. Üniversite tercihi dönemindeyiz. Veteriner fakültesi de olabilir. Veteriner fakültesi dışında üniversite tercihleriyle alakalı sorunuz da olabilir. Eğer hakkında bildiğim bir soruysa, cevabını bildiğim bir soruysa o Instagram'dan, yukarıdaki Instagram'dan gidin, takip edin ve benim şu an atılan hikayeye, şu an siz bu videoyu izlerken atılmış olacak. 24 saattir bir hikaye duruyor olacak. O hikayeye sorunuzu yazın. Ben o sorunun cevabını, ha bu arada oradan sığmayacak bir soruysa da bunun yorumuna da atabilirsiniz bu videonun. Ama Instagram'dan toplayacağım. O yüzden Instagram'ı da kalabalıklaştıralım. Onun için de çaba veriyorum şu an. Alt planda yapıyormuşum gibi olmasın. Soruları cevaplayacağım. Kısa süre içerisinde bir video çıkaracağız. Veteriner hekimliğin tercih durumları için konuları hakkında falan filan işte. Anladınız. Videoya devam. Şafak'ı daha önceden izlemişsinizdir kesin. Ama kaçıncı video bilmiyorum. Güzel çocuğum benim. Bu sıpa benim elimde büyüdü. Götünü yerim senin. Sarı tombalak kafa.
Burada önemli bir şey var, ben anlatayım sizlere. Şimdi şöyle bir şey, bu yavrumuz iç dış parazite gelmişti ki oldukça da hırçın bir kedi. Ama ona rağmen bir kondisyondan bahsedildik. Sol skapulaya, yani omuza yakın daha doğrusu diyeyim, bir bölgede yara vardı. Sonra direkt baktıktan sonra, yani o bölgeyi inceledikten sonra hani hırçın diye bırakıp, yani o bölgeye göre şayet şey yapacak olsak, aşı yapacak olsak direkt yapılır. Kötü bir kondisyonu yoktu yani tırnaklar uzun, bunu bahane edebilirdik. Uzun bundan dolayı olabilir diyebilirdik. Ama şöyle bir gerçeklik var ki gene genel muayenesini yapalım, bir her yerini görelim dedik. Bir de ne görelim? Şu an sizlere onun fotoğraflarını göstereyim. Bölgede peteşik alanlar bildiğiniz değil.
Aa, bu tırnak mırnak değil.
Oldukça yalamış, oldukça uğraşmış belli ki bölgeyle.
Kötü şakalar var.
Altta yatan bir açıklandı. Ve sonra bunun için daha çok anamneze ihtiyaç duyduk. Ve ne yaptık? Dik sahibiyle konuştuk.
Sahibi ne dedi?
Birden çok şey sorduk tabii ki bunun için ne gibi kondisyonlar olabilir? Yani ya gıda değişikliği olabilir, farklı bir gıdaya alerji göstermiş olabilir ya da kumunu değişmiş olabilir gibi gibi giderken bir de dedik ki çamaşırları yoklayalım. Çamaşırlarla alakalı hani yumuşatıcı değiştirdiniz mi? Hani rutin olan bir şeyleri değiştirdiniz mi diye inceledik ki sonra son bir soru sordum. O soru da şuydu. Çamaşırların üstüne yatmayı sever mi dedim. O da dedi ki yeni çamaşırları alıp koyarız biz, direkt gider üstüne yatar dedi. Bu da bizler için biraz belirleyici bir sebep oldu diyebilirim.
Gerizekalı.
Yani
Çamaşır fetişte misin sen? Bakışa bak bir de ters ters.
Düşününce de zaten hep yattığı bölgelerle yani temas,
Evet. Göbek falan orası galiba.
kontakt alerjik dermatit gerçekleşmiş. Yani hep alerjik dermatit kontakt.
Kontak dermatit alerjik.
<laughs> Yani
Evet, sıralamayı siz kafanızda yapın artık.
hadi oluşturun <laughs> İngilizce kursu gibi.
Yani iyi takip kesinlikle önemli. Takibe takip. Selam.
Kaldınız ya.
Buraya da mı geç kaldım?
Evet.
Ben bayağı her şeyi kaçırmışım bugün.
Dişini çektik çocuğun.
Bu mu? Az önce evet dişi çekildiydi.
Ha.
Sen gitmedin mi hala Tospik'im? Ama senin Şafak zaten kombine izinli ama senin annenden de bir çekim izni alırız birazdan. Oy tosunum benim ya. Çok uslu duruyordu ama. Evde canavar gibiymiş. Aşkım, sevebilir miyim seni bir? Oy bir tane. Güzel çocuğum benim. Tospikim. Ne yaptı Metin sana? Hadi geçmiş olsun. Bu arada sahibi ilaçlarını nasıl içireceğiz, içirebileceğiz mi? Evde bize bir şey yaptırmıyor vesaire dedi. Ben de...
İlaç içirmeyecekler neyse ki.
Ha öyle mi?
<laughs> Aynen.
Tamam. Ben de kaçar yok. Hiçbir şey yapamazsanız buraya gelir. Biz yaparız günlük falan dedim.
Yeni bir şey de değil yani. 1-1,5 ay falan olmuş aşağı yukarı tablosu.
Ya zaten burada diş çekilebildiyse eğer.
Bırakmıştı zaten. Biz neredeyse yumuşak doku tutumlarını aldık.
Ha. Çekmedik aslında.
Tek kök çok zayıf tutulmuştu.
Önceden kendi gevşedi. Geçmiş olsun o zaman.
Geçiyoruz.
Hadi güle güle bakalım. Bu arada box'ının rengine de bayıldım bebeğin. Tam benim rengim.
Akşam mesela şey yapabilirsiniz.
Kızcağım. Ne zamandır seni kimsecikler görmüyor.
İlaç muamelesi daha sunabilirsiniz. Ağrısı birazcık daha hafifleyeceği için ağrı kesicinin etkisiyle beraber.
Oy benim bir tanecik kızım ya. Güzel kızım.
Onun haricinde
Bak bir bak bana bak ya.
evet.
Bana bak ya.
Hı hı. Evet.
Hep vlog vlog diyordunuz. Aha da size vlog.
Genelde tolere eder bu çürükleri vesaire.
Arkadan fiş tekne var.
Yani şu durumda en azından iyileşme süresinde umarım ihtiyacımız olmaz bu süreçte ama bir bakalım dedim.
Tamam. Söz veriyorum birkaç gün içerisinde Samuray'ın hikayesini göndereceğim.
Perşembe günü randevusunu alırsınız.
Geçen sefer de böyle oldu. Vildan gaza getirdi. Sonrasında hikayeye düştük. Çolak'ın hikayesini. Çolak'ın hikayesini de yukarı koyuyoruz. Onu izleyin. Çolak'ın hikayesini izlemeyen varsa. Annem burada operasyondan çıkmış bir şey var. Güzel çocuğum. Kurban olurum ben sana. Işığını bir açayım mı senin? Yüzünü görek. Gül cemalini görek. Tosun tombala. El salla kameraya. Bu çocuk erkekmiş zamanında. Şu an artık değil. Ama bayağı helva gibi duruyor ya. Tipe bak. Oy güzel tosunum benim. Yoğun bakımda taburcu olmasına birkaç saati kaldı. Gözlerin akmış. Ağladın mı sen? Uş.
Bir yağlı bir yağlı.
Hakikaten ya, göbeğe bak.
Sen testisleri görecektin.
Oy, pomponların yağlıymış. Metin kirven mi oldu senin? Çok güzel, yakışıklı bir suratın var senin. Çocuk anesteziden uyanmış ama kafa hala 1 milyon. Allah'ım şu göbeğe bak ya, şu göbeğe bak ya. Oy tosunum benim. Sırırım buraları.
Ya şu an görmüyorsunuz, hissetmiyorsunuz. Sizin yerinize seviyorum. Bu arada bir dakika ya. Yusuf bir şey dediydi, yine unut. Abi videonun başında söyle dedi. Ben yine galiba videonun sonuna kaldım. Kanala abone olmayan varsa şu an hala beni izleyip sabah kalktığında nah bu çocuk gibi olsun böyle. Öyle anesteziden kalkmış gibi olun. Derse girecek olun, işe gidecek olun. Böyle olun. Kedi gibi bir ruhunuz olsun. Miskin miskin. Dolanın. Abone olun efendim. Hayvan severek, hayvanları sevmeyi öğretmek için ben buradayım. Ve arkada artık ekibim de var. Ki klinik ekibimiz arka planda zaten canla başla çalışıyor. Sizleri seviyorum. Artı bu arada bu konuşmamla alakalı da yazdıklarınızı okudum. Evet, zaten uzun süredir takipte olan bir canım ben. Ve çok hoşuma gidiyordu onların hitapları. Ben de bir şey yapayım ya böyle hayvanlarla ilgili dedim. En güzeli beddua etmek oldu. <laughs> Ama bu güzel, yani güzel beddualar. Allah hiç kimsenin sağlığına, çocuklarının sağlığına hiçbir şey vermesin. Ama onlardan da çekelim arada ya. <laughs> Böyle onlar tırnaklayınca, çizince falan zevkli oluyor yani. Tospik'im, hadi uyan, kendine gel artık. Bu arada çocuğu özellikle böyle seviyoruz, yoğuruyoruz, gidip geliyor insanlar başına. Çünkü serum zaten bitmiş. Aldığı serum burada cihazla vesaireyle bağlı. Artık öğrendiniz bunları. Ama operasyondan sonra gitmeden önce, bak hafif bir kusmuş buraya mesela. Gitmeden önce tamamen kendine gelmiş olması bizim için oldukça önemli. Tamamen uyanmayan çocuk taburcu edilmez, edilmemelidir. İmkan varsa tabii, hani yatılı tutma, böyle birkaç saat tutma şansımız varsa edilmemelidir. Allah'ım bu kafayı yerim ya, şu kafayı yerim ya. Çok tatlısın lan. Bu kadar ağır başlı olma ya. Surata bak. Ne içirdiniz lan bana? Hadi geçmiş olsun anneciğim. Belirli bir hasta videosu değil bu. Şakkadanak video girişi. Özlediniz mi şakkadanak videolarını?
Bilemiyorum.
Fındık. Oy fındıkım. Çocuk arabada o kadar strese girmiş ki artık çıkartmışlar arabada box'ın içerisinden. Ama bu box tavsiye etmiyoruz. Birinci söyleyiş. Box'ı tavsiye etmiyoruz.
Neyi tavsiye etmiyoruz?
İkinci söyleyiş. Bu box'ı tavsiye etmiyoruz. Üçüncü söyleyiş. Bu box'ı tavsiye etmiyoruz. Dördüncü söyleyiş. Değil mi? Oo. Oo.
Rakip çıktı.
Rakip firma.
Yalnız şu sahnede var ya, teknolojilerin çakışması. Güle güle kullanın gözlerini.
Teşekkürler.
<laughs> Evet, ortalığa işeme falan bir şeyler duydum ben.
Ortalığa işemeleri vardı şöyle.
Hastalık kaynaklı değil anladığım kadarıyla. Kum kaynaklı falan.
Kumunu değiştirdikten sonra bir zamanlar bir kum kullanılıyor. Sonrasında kum değiştiriliyor ve dışarı yapmalar, idrarını dışarı yapmalar vesaire oluyor. Şimdi bazı yavrularımız biraz anksiyetiktir. Yani beğenmezler. Kumun kokusundan tutun markasına kadar kum kabının şekline göre değişir olaylar. Mesela mama kabına göre getireyim. Kimisi plastikten yemeği hiç sevmez. Kimisi porselenden yer, kimisi cam kaptan falan yer. Onu sever, seçerler çünkü. Kum kabı da aynı şekilde. Tavsiye edilen evdeki kedi sayısı +1 şeklinde kum kabı kullanılması.
Bir tane helal lazım bunlara.
Evet. Evet. Tabii bu evde yer kaplama durumu vesaire bunları da düşünürsek biraz zor olabilir bazı evler için. Ne haber? Bundan kaynaklı.
Çok akıllıymışsın sen fındık.
Çok tatlı.
Metin abisi genel muayenesini yapıyor şu an.
Nerede?
Çocuğum çok uysal ya. Yumuşacık bir de maşallah. Çok güzelsin.
Gözlere bak. Ne yapıyor Metin arkanda senin? Bence de, bence de.
Oh.
Ağzına patlatmalısın Metin'in bu sahnede. Güzelliği. Ah, sizin yerinize seviyorum. Ekrandan isteyip sevemeyenler için gelsin bu sahne.
Göstereyim bilemedim. Ha, oraya dur.
Oy bir tanem benim. Çocuğun videosunu çekmemde özel bir sebep yok. Sadece şu kum konusu biraz şeydi. Kumu tercih ederken çocuğun karakterini maalesef düşünmemiz lazım. Yani aldığınız an 10 paket almayın. Bir deneyin. Çünkü bazen çocuklar gerçekten sevmeyebiliyor. Anal kese mi patlatıyorsun?
Kızmaz inşallah.
Ona göre enseyi şey yapacağım.
Var mı diye bakıyorum.
Tetikte duracağım. Ha. Tamam aşkım, bir şey yok. Bir şey yok. Popon dolmuş. Çıktı mı? Evet. Harika. Mükemmel bir kokusu vardır onun. Ama Metin'in koku almıyor olması güzel şu an bu sahnede.
<laughs> Bir daha bir son kontrol edeceğim. Dolmuş çünkü. Bu anal kese problemi de sağa sola yaptırtabilir. Kaşınması oluyor vesaire. Oo, oraya gelenin dışında bir de burada birikene bak.
Evet, bu da rahatsızlık verir.
Aa.
Şu an tutuyorum. Tıslıyor ama sıkıntı yok.
Oo.
Tamam.
Çamur gibi.
Metin kaç saattir burnunda peçeteyle geziyor. Hasta, burnu akıyor. Alırım Metin'e bir geçmiş olsun.
Bu bile yine az da olsa geldi.
Tospik'im.
Bir de temizleyeyim şimdi arkasını. Anal kese yangınlarında da sağa sola dışkı yapma durumu olur.
Dur.
Şu an sıkmıyorum zaten.
Bekle, bekle, bekle. Daha iş bitti.
Sadece siliyorum.
Ama biz temizlesin abin poponu.
Buralar çok kötü şey oldu.
Bekle anneciğim, sakin.
Karmayı çekelim.
Tamam, sadece aşın var. Konuyla alakalı da şunu söyleyeyim. Anal kese doldu deyip hemen böyle sıktırmaya da koşmayın. Buradaki mevzumuz şu. Anal kesenin dolması zaten normal bir şey. Dolmalı da. Onun fazla dolması ya da irinleşmesi vesaire enfeksiyonları kötüdür. O yüzden çok sıkmak da iyi bir şey değil. Onu bilmeniz lazım. Aynı şey gibi düşün. Dişler çok temizlenince güzel ama ayda bir kere diş temizliği yaptırmaya kalkarsanız birkaç ay sonra dişler hassaslaşır gibi. Anal keseyi de her ay sıktırmaya kalkarsanız böyle, zaten hekimler sıkmaz bu arada da siz bilin diye söylüyorum. Sıktırmaya kalkarsanız bir süre sonra o anal kesede problemler doğmaya başlar. En güzeli hekim muayenesinde. Zaten gittiğinizde veteriner hekiminiz, hani genelde tabirdir bu, burundan kuyruğa genel muayene yapar her hekim. O muayene sırasında zaten popoya da bakarlar. Görürler herhangi bir tezatlık var mı yok mu diye. Hele bir de bu kadar uysal, sakin bir çocuksa Allah'ım duruşa bak.
Salla bakayım. Aferin. Bir de bunu salla. Aferin.
Oh.
Tamamdır.
Şu an sadece aşısını yapacak.
Bu da kesilmiş zaten hep.
Ama en güzel tablo hasta sahibinin kendisinin evde kesmesidir. Şu an bu çocukta da öyle bir durum geçerli.
Ne şeymiş. Evet.
Ha, bu kadar mıydı tepkin?
Aferin. Bu kadarcık geçti.
Oh, keşke küfretmesin.
Hoppa.
Haydi geçmiş olsun.
Kiloya bakmış mıydık?
Baktım 5-1.
5, tamam.
5-1'di.
Gel bakalım, gidiyoruz.
Bu astronot çantaları tavsiye etmiyorum, tekrar söylemiş olayım. Haydi bu videonun da sonuna geldik. Vlog istiyordunuz, vlog çekeyim dedim. Klinikte şakkadanak mod açıktı. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Beddua ettirmeyin kendinize. Bu yaştan sonra da abone diletmeyin.
Uçuyor.
Haydi görüşürüz.
Bir de konuş.
Ben de.
Sen de.
Başta yaptığım duyuruyu da unutmayın. Instagram'a bekliyorum. Soru cevap yapacağız. Veteriner hekimlik konusu hakkında konuşacağım, paylaşım yapacağımız video için.